Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle DLS 19 sürümü yetmeyenler için nasıl hilesiz indirilir bunu göstereceğim arkadaşlar. Ne olur videoyu sonuna kadar izleyip like atıp abone olursanız sevinirim. Hemen geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar önce bir Google'a giriyorsunuz. Ardından DLS 19 APK indir yazıyorsunuz ve arıyorsunuz. Arkadaşlar sonra aşağıya doğru indiğinizde burada bakın İndirgeek diye bir tane site var. Buna tıklayın. Siteye girin. Bu arada arkadaşlar uzun zaman sonra böyle bir DLS <laughs> videosu ya da böyle bir şeyin indirilmesi öğretici olarak uzun zaman sonra atıyorum. Bayağı bir zaman oldu herhalde, 1-2 ay. Zaten çok uzun zamandır da yok ama <laughs> yani kanalımız. Evet arkadaşlar, ardından hemen indir deyin. Zaten aşağı hemen indiğinizde görürsünüz. Ardından bir dakika bakın, bekleyin. Bakın burada diyor ki bu türden dosyalar cihazınıza zarar verebilir. Arkadaşlar korkmayın, zarar vermez. Vermiyor çünkü. Tamam deyin. İndirilmesi için bu lazım. Ve arkadaşlar indiriliyor. Arkadaşlar ben bir bunu indireyim geleyim en iyisi. Çünkü bu çok uzun sürer. İndirin gelin ve buradan çıkabilirsiniz. Bu arada bu benim köpeğim arkadaşlar. <laughs> Yani telefon, o önceden tabletten çekmiştim bu videoları. Evet arkadaşlar bir sorundan dolayı yanlışlıkla videoyu kapattım. Bunları birleştireceğim, korkmayın. Yine böyle sorunlar çok oluyor bende niyeyse. Her neyse arkadaşlar, işte bunu indirin, ardından ben geliyorum arkadaşlar. O siteden çıkabilirsiniz. Zaten silmişim. Evet arkadaşlar, ben bunu indireyim geleyim. Evet arkadaşlar, yüklendi. Ben oradan sildim ve yine yanlışlıkla videoyu kapattım. Arkadaşlar ekran kapanınca video kapanıyor. Video uzun sürdüğü için ben telefonu kapatmışım, unuttum yine. Arkadaşlar her zamanki gibi ZArchiver'e giriyoruz. Aslında iki kere oluyor ama her neyse. Videomuz devam ediyor mu? Evet diyor. Arkadaşlar ardından burada Download klasöründe olacak indirdiğimiz dosya. Download'a girin arkadaşlar. Ardından bakın burada indirgek. Tabi bu şeyler sizde olmaz da. Belki de sizde olabilir. İşte aynen böyle bir şekilde dosyanız olacak. İndirdiğimiz dosya bu. Buna tıklayın arkadaşlar. Ay görüntüle dedim diyor. Hayır yok. Görüntüle demeyin siz, hayır. Arkadaşlar aç deyin. Hemen açsın. Buralar kesmeyeceğim.
Evet, niye açamadık? Aç. Arkadaşlar bir dakika. Base APK da diyebilirsiniz. Fark etmez, bakın işte. Evet, yükleniyor diyor. O arkadaşlar sizde olmayabilir, bilmiyorum. Siz yani Base Up görüntüle deyip Base APK, bunların da ikisinden Base APK dersiniz, yükle indir dersiniz. Yani aynısı olur. Bir fark yok yani. O bende paket ayrıştırma sorunu dedi. Arada oluyor öyle şeyler. Sıkıntı etmeyin. Hadi ya in. Evet arkadaşlar, bitti deyin. Ardından Android OBB bir kez tıklayın. Bir dakika. Ha, evet. Ardından bunu arkadaş uzun basın. Kopyala deyin. Şuraya basın. Downloads'ın üstüne basın. Cihaz hafızası deyin. Android'e girin. OBB. Sonra da buraya basın arkadaşlar. Şu kenardaki turuncu yeşil yere. Ve şu dolsun. Evet arkadaşlar, oyunumuz indi. Hemen göstereyim. Bakalım. Şöyle alalım. Evet, videomuz devam ediyor. Aynen böyle yapın. Buna izin verdiğin zaten. Yani göstereyim arkadaşlar. İnip inmediğini. Tamam diyeyim buna. Oyun sesi var. Şunun sesini kapatalım. He bu ya. Hesaplar mı gördünüz? Neyse, ben orayı keserim. Evet arkadaşlar, buraya geçin. İşte biz şimdilik şey yapalım. Bir tane Şakir'i seçelim. Hile olmadığını gösteren, evet arkadaşlar, hilesiz, bakın hemen oynaya diyelim. Ya para da gelecek, korkmayın, öyle sıfır gösterir orada hemen ama. Şuralar geçelim. Dream League'in en sevmediğim yanı. Haydi ya. Evet, devam ediyor videomuz. İyi. Hadi. Allah'ım ya Rabbim. Oyundan çıkalım şimdilik, bir şey olmaz, zaten oynamıyorum. Sizin için indirdim. He he. Ha, bakın arkadaşlar, 1000 TL de verdi. Alın size hilesiz DLS 19. Evet arkadaşlar, aynen böyle. Buradan her şeyini yine yapabiliyorsunuz. Bakın, hatta oyuncuları da göstereyim. Hepsi yine sırayla. Bakın. Evet arkadaşlar, video hatta şurada bitireyim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bu arada arkadaşlar, o hesaplarımı gösterdiği yere ben siyah ekran, bulanık ekran koyarım. Yani onun için ekran niye böyle oldu demeyin. Görmenizi istemiyorum çünkü yani <laughs> bu kadar basit.